Tüm Türkiye'de artan vaka sayıları Malatya'da da hızla yükseliyor. Yoğun bakım doluluk oranının %60'ın üzerine çıktığı kentte böyle giderse yatak bulmakta sıkıntı yaşanabilir. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamayla Malatya'nın riskli iller arasında olduğunu duyurmuş, vatandaşlara uyarılarda bulunmuştu. Sağlık Bakanı'nın açıklamalarının ardından Malatya Valisi Aydın Baruş da açıklama yapmış, salgının seyrini düşürebilmek adına Malatyalılara evde kalın çağrısı yapmıştı.
Ve entübe hasta sayısında o çok riskli gördüğümüz duruma göre %20 artış var. Dolayısıyla şu anda Malatya'da riskli illerimiz arasında ve bu riski geriye çevirebilmek için mutlaka bu kurallara riayet etmemiz lazım. Bu kurallara riayet edersek önümüzdeki kritik 15 günlük süreç içerisinde vaka sayısını ve hasta sayısını geriye döndürebiliriz. Bunu da başarabiliriz tüm Malatya olarak. Onun için tekrar buradan vatandaşlarımıza şunu duyurmak istiyorum. Hayatımız her şeyden daha değerli. Kendiniz için, sağlığınız için, sevdikleriniz için önümüzdeki 15 günlük süreçte evimizde kalmaya dikkat edelim. Lütfen kapalı yerlere, kapalı mekanlara maskesiz hiçbir şekilde girmeyelim. Yoğun bakım ve entübe olarak yatan hastalarımıza baktığımızda yaklaşık %80'i 65 yaşın üzerinde, hayatını kaybedenlerde de aynı şekilde. Malatya olarak riskli bir süreçten geçiyoruz. Bunun için, sağlığın için, sevdiklerin için evde kal Malatya.
Konuyla ilgili Sağlık İl Müdürü Recep Bentli'den de açıklama geldi. ERTV mikrofonlarına açıklama yapan Bentli, Malatya'da yoğun bakım doluluk oranının %60 seviyesinin üstüne çıktığını, böyle giderse yoğun bakımda yatak bulmakta sıkıntı yaşanacağını söyledi.
Sayın Bakanımızla VTC yaptığımız sırada da Sayın Bakanımız rakamlarımızı açıklamıştı. Şu anda yoğun bakım doluluk oranlarımızın oranları %60'ın üstünde maalesef ve giderek de artıyor. Çünkü vaka sayımız da her geçen gün artma eğiliminde. Şu ana kadar son 2 haftada %30-35'lik bir artış yaşandı. Eğer bu artışla seyrederse maalesef önümüzdeki günlerde yoğun bakım yatağı bulma konusunda sıkıntı yaşayabiliriz.
Bentli yoğun bakımda yatan hastalar ve vefat eden hastaların %80'inin 65 yaş ve üzeri vatandaşlar olduğunu ifade etti ve pandemi sürecinde yaşlılar konusunda dikkat edilmesi gereken hususları aktardı.
Evet, toplam yatan hastamızın da %80'i, yoğun bakımda yatan hastalarımızın da %80'i, yine maalesef vefat eden vatandaşlarımızın da %80'i maalesef 65 yaş üstü vatandaşlarımız. O yüzden de biz sürekli bunun altını çizmek istiyoruz, çiziyoruz. Her demecimizde ifade etmeye çalışıyoruz. Lütfen ev içinde, özellikle kapalı ortamlarda yayılımın daha çok olduğunu görüyoruz son günlerde. Ev içinde, evimizde 65 yaş üstü birey varsa ve birlikte yaşamak zorundaysak Lütfen onların odalarını ayıralım, farklı zamanlarda yemek yiyelim ve onlara yaklaştığımızda lütfen maskemizi takalım.
Önceki kısıtlamaların faydasını gördüklerini anlatan Bentli, hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamalarının ise etkisinin 15 gün içerisinde görüleceğini belirtti.
Alınan kısıtlamalar sadece hafta sonu bildiğiniz gibi akşamları sokağa çıkma kısıtlaması vardı. Onun biraz yansıması oldu gibi. Ama bu asıl büyük olan kısıtlamanın, hafta sonu tam kısıtlamanın etkisinin bir 15-20 gün içerisinde olacağını düşünüyoruz. Çünkü çok odaklı bir enfeksiyon var şu anda. Yani bu çok odaklı enfeksiyonu kırabilmek için de bir 15-20 gün bu kurallara ciddi bir şekilde riayet etmemiz gerekiyor.